Alın çakrası, nefsi mardiye basamağı. Bu bilinç düzeyinin konusu içsel bilgeliğimize güven, soyut düşünebilme ve imgeleme yeteneğidir. Bu bilinç düzeyine yükselen kişinin farkındalığı çok artar. Kendine olan inancı tam ve özüne teslimiyet halindedir. Tespitleri çok, yorumu yoktur. Gözlenen değil, gözlemci olduğunun farkındalığıyla seyir halindedir. Bu bilinç merkezinde sosyal roller yerine getirilir ve hayat oyunlarına devam edilir. Fakat bu oyunlar incinme, savunma olmadan tarafsız bir şekilde oynanır. Hipofiz ve epifiz bezi ile bağlantılı olarak da bilinen bu çakra, iki kaşın ortasında yer alır ve üçüncü göz olarak bilinir. Bu bilinç merkezinde olan kişinin sezgileri ve algısı tam olarak açıldığı için özünden ilhamlar almaya başlar. Bu merkezin blokajları: özgüvensizlik, kafa karışıklığı, derinden hissedilen yalnızlık korkusu, soyut kavramları algılayamama, görünenin dışındaki gerçekleri yadsıma, içsel bilgeliğe karşı direnç, ölüm korkusu, kendi gerçek kimliğini bilmemek. Bilinçli Farkındalık Merkezi çalışmasının adımları. bir. Niyet edin. Bilinçaltı ve bilinçaltı katmanlarımda var olan, bana bolluğun akmasına engel olan tüm negatif duygu ve düşüncelerden özgürleşmeye niyet ediyorum. iki. Mevcut direncinizi fark edin. Rahat bir pozisyonda sırtınız dik bir şekilde oturun ve bolluğa karşı direnç oluşturan duygu ve düşüncelerinizi bulmak için zihninize odaklanın. Gözlerinizi kapayın ve içsel bilgeliğinize olan direncinizi düşünün. Sezgilerinize güvenmediğiniz zamanlardaki pişmanlığınızı hatırlayın. Sezgilerinize güvenmenin zorluklarını tam hissederek yaşayın. İçsel bilgelik için duyduğunuz arzuyu düşünün. Anlayamadığınız birçok şeyi anlamak için çırpındığınızı ve anlayamadığınız için kendinizi kötü, kötü hissettiğiniz zamanları hatırlayın. Yaşadığınız olaylarda ben neyi göremiyorum da bu durumu sürekli yaşıyorum dediğiniz zamanları hatırlayın. üç. Sahip olduğunuz değerlerin, değerlerinizi hatırlayın ve şükredin. Şimdi sezgilerinize güvendiğiniz zamanlardaki duygularınıza yoğunlaşın. İlham aldığınızda ya da bir bilgiyi iç sesinize ulaştığınız ve kendinizden emin olduğunuz deneyimleri düşünün. Sezgilerinize kulak verdiğinizdeki huzurunuzu düşünün. Bütün geçmiş, şimdi ve gelecek deneyimlerinizde içsel bilgeliğiniz için şükran duyun.
Şimdi içsel rehberinizle, yani özünüz ile bağlantıda olduğunuzu ve onunla konuştuğunuzu hayal edin. Ona bilmediğiniz sorular sorabilirsiniz. Ona sadece kendinizle ilgili merak ettikleriniz soruları sorun. Bir süre sonra size cevaplar gelecektir. dört. Hayal gücünüzü kullanarak geleceğinizi yapılandırın. Her bilinç düzeyinde hayal ettiğiniz durumları bu merkezde birleştiriyoruz. Hepsini tek bir hayalde buluşturarak kendinize bir yaşam senaryosu yazın ve imgeleyin. Tüm bilinç düzeylerinde hayal ettiğiniz ve varmak istediğiniz nihai hedefi gören bir vizyon oluşturmak hayalinizde ve sonucu yaşayın zihninizde. Her gün bu hayali kurarak uykuya dalın. Zihinsel telkinler. İçinden evrensel bilgili, bilgilerin aktığı bir kanal olduğunuzu düşünün. İçsel bilgeliğime ulaşmayı, özümle bağlantı kurmayı seçiyorum. Hakikatime fark etmeyi seçiyorum. Berrak bir içgörüyle kendimden emin bir şekilde özüme yöneliyorum. Üst bilincimin rehberliğini kabul ediyorum.